Herkese merhaba arkadaşlar. Kolektif Edebiyat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlere nasıl kitap okumalıyız, yani kitap okumanın sırrı nedir ve yazmaktan bahsedeceğim biraz. Şiir yazmak, hikaye yazmak, roman yazmaktan. Arkadaşlar ilk önce okuma kısmına gelelim. Ben bu soru karşısında çok sorular geldi bana. Yani çok dedim, üç beş kişi sordu ve ben de zamanında çok acılar çekiyordum bu konudan dolayı. Zaten size hayatımda bahsettim, çocukluğumda, gençliğimde neler yaptığımdan. Yani arkadaşlar okumak gerçekten zor bir iş. Zaten Kur'an'ın ilk ayeti de oku. Bence bu çok anlamlı bir şey İslam dinine inananlarda. Ee, çünkü okumak çok çaba gerektiren bir iş. Yani her şeyde okumak lazım. Tabii bizim yaptığımız okumalar sanatsal okumalar. Ee, bunlar da zor aslında. Bilimsel okumalara nazaran sanatsal okumalar da zor. Çünkü e, bilimsel okumalarda kendinize bir şey katabileceğinize inanabiliyorsunuzdur. Yani size ihtiyacınızdır o bilimsel e, bilgiyi öğrenmek. Meslek hayatınızda işinize yarayabilir. Yani kendi hayatımdan örnek verecek olursam hukuk kitaplarını okumaktansa edebi kitaplar okumayı tercih ediyorum. Ee, tabii ikisi de zor tabii açıkçası ama bence hukuk kitabı okumak bana daha çok basit geliyor. Çünkü bu benim ihtiyacım, ileride yapacağım meslek olduğu için, e, yapmak zorunda olduğum için. Ama diğeri ise hiçbir şekilde yapmak zorunda değilim. Beni iten hiçbir şey yok. Mesela kendimden örnek vereyim. üç dört gündür okuma yapamıyorum Ramazan ayından dolayı. Ee, zor oluyor. Bu videoyu da gündüz çekiyorum. Bu da zor oluyor çekmesi. Bunlar bizim hayatımızda zorunlu duyduğumuz şeyler değil. Ve yapılması da gerçekten e, bizi zorlayan, iteleyen bir şey yok. İstekle yapılan şeyler. Okumak da istekle yapılan bir şey olduğu için zor oluyor tabii ki sanatsal metinler okumak. Ben de e, zorlanıyordum. E, yavaş yavaş zorluğumu yendim diyebilirim size son bir iki senedir. Okumak bence artık güzel bir işlev gibi geliyor ve bunu nasıl yaptığımı sorarsanız, yani nasıl okurum, canım sıkılmadan nasıl okur diye sorarsanız, bence arkadaşlar ilk önce sevdiğiniz kişileri, sevdiğiniz yazarlardan ve merak ettiğiniz konulardan başlayabilirsiniz. Ben öyle yaptım şahsen. Ben biraz Doğu yaşamını merak ediyordum. Doğu'dan başladım. Ee, zencilerin zulümlerinden, e, işte dava kitaplarından falan e, merak ediyordum. Onlardan başladım. Ee, yavaş yavaş kendimi iteledim. Sonra klasiklere geçtim. Yani şu sıralar klasikler okuyorum. Ee, sevdiğim yazarları Türk Edebiyatı. Ben Türk Edebiyatı aşığı olduğum için Türk Edebiyatı'ndaki sevdiğim yazarlardan okuyordum. Ee, şiirle zaten başladım ben edebiyata. Sonra tabii roman hikaye okumaya başladım. Bol bol şiir okudum. Şiir okumak hayatımda hiçbir zaman güçlük olmadı. Ama kitap okumak güçlük olmuştu ve ben bunu böyle yendim. Yani arkadaşlar yapmanız gereken sevdiğiniz, merak duyduğunuz, ilgi duyduğunuz konularda ve hoşunuza giden yazarlardan kitap okumak. Ya hani şöyle diyeyim size.
Kendinizi alıştırmak için mesela bir yazarla temasa geçmişsinizdir istemeseniz de. Mesela atıyorum, e, hani bahsettim ya, mesela e, Can Yılmaz'la ya da Zafer Algöz'le ya da atıyorum büyük vereceğim Murathan Mungan olur. E, nasıl desem, e, Ataol Behramoğlu olur. Yani büyük yazarlarla Hilmi Yavuz olur, iletişime geçmişsinizdir. Ve bu yazarların hiç kitabını okumadınız ve kitap okumak sizi sıkıyor olsa bile bu yazarlarla iletişime geçtiğiniz için, onlara dokunduğunuz için, onlarla e, bir bağ oluşturduğunuz için onların kitaplarından başlayabilirsiniz açıkçası. Ben öyle de yapıyordum zamanında. Yani ben Haydar Aygülen'le okuyordum iletişime geçtiğimde bundan üç sene önce. O zamanlar yine okumam yavaştı. Yani çok sık okumazdım bu kadar. Yani diyebileceğim kesinlikle bir kitabı canınız sıkılıyordur illa ki, uykunuz geliyordur okurken. O yüzden merak duyduğunuz kitapları okumanız lazım arkadaşlar. Ve uykunuz geliyorsa kitap okurken kesinlikle ve kesinlikle yapmanız gereken böyle bir sandalyeye oturmak. Hatta daha rahat, yani bu biraz rahat bir sandalye, rahatsız edici bir sandalye olması lazım. Yayılarak kitap hiçbir şekilde okunulmaz. Bu sadece vaktinizi öldürmektir zaten, uykunuz gelecektir yatarak okuyorsanız. Ve kitap okumak arkadaşlar boş zamanlarınızda yapacağınız bir şey değil. Kesinlikle kitap okumak bir iştir. O yüzden size uy- uyurken kitap okumayı hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Zaten direkt uyursunuz on yirmi sayfa sonra. Kitap okumak bir iş olduğu için hobi değildir arkadaşlar. Bir görevdir, bir iştir bence. O yüzden günün en değerli vakitlerinde zihin dinçken okunması lazımdır. Ve arkadaşlar yazma konusuna gelince bu benim nacizane fikrim, bu kendi fikrim. Kendim de yazma işleriyle uğraştığım için söylüyorum bunları. Ee, yazmak basit bir iş değil. Kesinlikle değil. Yazar olmak da basit bir iş değil. Ee, hele hele şiir yazmak en zorlardan biri. Yani şiir, yani ben şiirle başladım bu işe ve artık yürümüyor diyebilirim size. Utanıyorum. Çünkü şiir yazmak basit bir şey değil. Yani yazdığım şiirler beğeniliyor mu? Beğeniliyor. Yani yüzde yetmişi beğeniyor yazdığım şiirler ama ben beğenemiyorum. Ya belki şu an bu yıl içerisinde yaklaşık yirmi otuz tane şiir yazdım. Normalde ben yıl içinde yüz tane şiir yazan insandım. Azalttım çünkü beğenme oranım düşüyor. yirmi otuz şiirimden belki iki üç tanesini beğeniyorum. Düşünün yani. Şiir yazmak daha zor ama diyorsanız hikaye, roman, nacizane fikrim daha basit. Aslında şiir yazmak şu açıdan basit. Zamansal açıdan basit. Şiir dediğiniz şey on beş yirmi dakikada olan bir şey. Kısa bir zaman zarfı gerektiriyor. Ama şiir, e, sizin şiir, yazdığınız şiir Türk Edebiyatı'nda ya da başka bir yerlerde kafa tutamaz diğer şiirlere. Çünkü öyle şiirler var ki Türk Edebiyatı'nda, zaten bizim edebiyatımız şiirle doğmuştur. Çok zor şiir kısmında ilerlemek. E, ama girdiniz mi de çıkamıyorsunuz. Ben de öyle oldu. Şiirden başka bir şey yazasım gelmiyor.
Ee, tabii bu sizin özgür iradeniz, yazarsınız. Her insan şiir yazar. Şiir yazmayan yoktur hayatında bir dörtlük ya da bir şey. Ama e, sizin rağbet görmeniz için e, en zor kulvar şiir diyebilirim. Hikaye ve romanda ise arkadaşlar e, tabii ki de şiir yazmakta da, hikaye yazmakta, roman yazmakta da başlıca şey bence okumak. Kitap okumanız lazım bol bol. Nasıl desem size, ya bir beş yıl falan altı yıl kitap okumanız lazım sürekli. Hiç yazmamanız lazım. Arada deneyebilirsiniz ama yazma işi okumaduktan sonra olacak bir iş. İlk yani birincisi okumak derim bence yazmak için. Zaten akıl iradeniz varsa, ayırt etme gücünüz varsa ve okuyorsanız belki bir ihtimal yazabilirsiniz. Ama okumak da bazen yeterli olmuyor. Yani e, nasıl desem, okumak da kuru kalıyor bazen bir nevi. O yüzden de yaşamak lazım arkadaşlar. Tecrübe edinmek lazım hayatı. Yani e, ve bu da yaşlı oluyor. Bir de yaş lazım arkadaşlar. Yani e, çoğu yazar zaten ellisinden sonra ya da öldükten sonra anlaşılmasının sebebi de budur bir nevi. O yüzden arkadaşlar size demek istedim, e, yazmak için acele etmeyin. Yaş lazım, bir de yaşam lazım, tecrübe lazım. Aynı zamanda bol bol da okumak lazım. Yani yazmak işi çok zor bir iş olduğu için söylüyorum size. Kesinlikle ve kesinlikle yazma işine giriştiğinizde hiçbir şekilde çekinmeyin, vazgeçmeyin. Yaşınız geldiğinde ve olgunlaştığınızda, bol bol okuduğunuzu hissettiğinizde eminim ki siz de büyük bir yazar olmak için çabaladığınızda olacaksınızdır. Çünkü bu işler kesinlikle ve kesinlikle ipi bırakmadığınız sürece oluyor. Yani o ipi bırakmazsanız ve gerçekten de uğraşırsanız yazma sürecinde ilerliyorsunuz ve büyük yazarlardan biri olabilme imkanına erişebiliyorsunuz. Tabii bu biraz da hayatınızın şansına bağlı ama bu şans dediğim kavram daha düşük. Okumak, tecrübe etmek yani yaşamak ve yaşen büyük olmak lazım. Gerçekten de büyük bir edebiyatçı ve yazar olmak için. O yüzden benim düşüncelerim bunlardı. Yazar olmak ve kitap okumak hakkında. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bu video size yarın gelecek. Yani hafta içi videosu. Bugün salı, yarın çarşamba. Hafta içi videolarımda genelde böyle kendi düşüncelerimden bahsediyorum. Bu pazarda arkadaşlar size zaten e, Nisan ayı okuduklarımı vereceğim inşallah. İşte haftaya kendime ait böyle nacizane bir odada, ufak bir kutu gibi bir odada görüşmek üzere. Edebiyatla kalın, evde kalın, sağlıkla kalın. İyi günler.